Merhaba arkadaşlar. Ben Ulaş Savaş Karakuş ve rehberimiz Hamit Ünsel. Bu programda ya da bu programlarda sizlere Salihli ve çevresindeki trekking parkurlarını anlatmaya, bu rotaları size aktarmaya çalışacağız. Amacımız bizler bu rotaları biliyoruz ancak bilmeyen birçok doğada yürümek isteyen, doğaya çıkmak isteyen, özellikle bu pandemi sürecinde biz de bunu yapmak istiyoruz diyen insanlara bu rotaları anlatmak, aktarabilmek. Bugün sizlere Çakallar Deresi ve Bahçecik, arkasından Karaağaç ve Cephanelik parkurlarını anlatmaya, aktarmaya çalışacağız. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Evet arkadaşlar, ilk rotamız Çakallar Deresi hemen sol tarafımızda. Buradan yukarıya doğru Bahçecik, arkasından Karaağaç rotamız. Hemen gerimizde kalan Çakallar Mezarlığı'ndan başladık. Yanımızda rehberimiz Hamit Ünsel. Hem kendisini tanıyacağız hem rota ile ilgili bize bilgiler vereceğiz. Buyurun Hamit Bey, söz sizde.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün Çakallar Deresi'ni yürüyeceğiz. Güzel bir parkur. Doğa sporları, trekking için Salihli bunun için bulunmaz bir cennet bence. Yaklaşık bundan 7-8 sene önce bu spora başladığımda bu rotaları keşfetmeye başladık. Salihli'de o kadar çok rotamız var ki bunların kıymetini bilmemiz gerekiyor. Doğa sporu insanın ruhuna ve bedenine, yani sadece bedenen değil, ruhen de insanı rahatlatan bir spor.
Burası Salihli Şehir TV. Buradaki bu programdaki, bu çekimlerdeki amacımız bu bölgedeki rotaları sizlere aktarmak. Sizlerin de bu rotaları yapabilmenizi sağlayabilmek için rotaları hem sizlere basit olarak anlatmak hem de bu görseli sizlere göstererek bu rotaları sizlerin de yapmasını sağlamak. Biraz önce Hamit abinin söylediği, yani doğa sporları, doğaya olan tutkumuzun nereden geldiği, hepsi programın içerisinde yavaş yavaş bunlara yer vereceğiz. Şimdilik bu kadar yeter diyoruz ve rotamıza başlıyoruz.
Evet Hamit abi. Biraz önce bu ağrılarından falan bahsediyordun.
Evet.
Bir onlarla ilgili konuşalım istersen.
Yani sanki bu spora başladıktan sonra bu ağrılarımın böyle hafiflediğini, yok olduğunu, ya mesela bende teşhisi konulmuş bir boyun fıtığı ve bel fıtığı vardı mesela.
Nasıl ağrılardı?
Şu anda mesela herhangi bir ilaç kullanmıyorum. Hareketlerime dikkat ediyorum. O bir gerçek. Yani daha böyle oturmamda, kalkmamda egzersizlerime dikkat ediyorum. Ama sanki bu doğa sporuna başladıktan sonra bu rahatsızlıklarım daha da böyle azaldı, yok oldu gibi bir hal aldı.
Ben de şunu söyleyebilirim. Yani bu yapmış olduğun yürüyüşler ister istemez senin zaten kardiyovasküler sistemini çalışır hale getirdi Hamit abi. Bunun sonunda da senin iskelet kas sistemin, sinir sistemin daha sağlıklı çalışmaya başladı. Ve bunun sonunda da tabii ki ağrıların azaldı. Yani bizler insanoğlu olarak canlıyız. Dolayısıyla hareket etmemiz gerekiyor. Yani bizi şu ağaçtan ayıran bizim hareket kabiliyetimiz var.
Evet.
Ağaç da bir canlı ama ağacın hareket kabiliyeti yok.
Aynen.
Biz hareket etmezsek, yani özellikle belli yaştan sonra bizim gibi orta yaş ve üzeri hareket etmezse eklem ağrılarımız, boyun ağrılarımız, bel ağrılarımız olacaktır. Çünkü hareket etmezsek yani bunun sonucuna katlanmak zorundayız.
Evet.
Bizim buradaki amacımız Salihli Şehir TV'de aktarmaya çalıştığımız temel unsurlardan bir tanesi de bu. Sağlığımız için doğa sporları yapmalıyız. Salihli Şehir TV takipte kalın. <laughs>
Yaklaşık şu anda 3,5 kilometre yakın bir mesafe kat etmişik.
Aynen. Bir saat oldu yola çıkalı.
Evet.
Yaklaşık 150 metre civarında yükseldik.
Evet. Şu anda
Her şey yolunda.
güzel.
Hava çok güzel. Yani Şubat ayındayız ama sanki Nisan ayındaymış.
Hava güzel. Ama yani hızımız da fena değil yani 3.9.
Hızımız da iyi.
Yani 3.9 fena değil.
Devam edelim mi Hamdi?
Devam edelim. Şu anda karşıda görmüş olduğumuz dağın eteğinde olan Karaağaç'ın 1. mahallesi. Tam şu hizada da Bahçecik şu anda gözükmüyor. Bahçecik. Şu tarafta da Allah diyen. Yani bu patika sonunda biz Bahçecik'in ulaşmış olacağız. Daha sonra tekrar bu vadinin içine inip, vadinin içerisine inip bu derenin içerisinde bir köprümüz var. Eski bir köprümüz. O köprüden geçerek Karaağaç'ın 1. mahallesine ulaşacağız. Şu andaki planımız bu şekilde.
Evet Hamit abi. Patikadan çıktık. Şimdi Bahçecik asfaltındayız. Bahçecik köyü. Hamit abi sendeyiz. Anlat bakalım neredeyiz şu anda?
Şu anda Bahçecik'in birinci mahallesi gibi düşünebiliriz. Buradan itibaren Bahçecik başlıyor zaten. Şu karşıda görmüş olduğumuz köyde Allahdiyen köyümüz.
Allah diyen aynen. Şu kömürcü sivrisinden de bahset istersen Hamit abi.
Daha derli toplu. Evet. Daha sonra ilerleyen parkurlarımızda inşallah gerçekleştirebilirsek Allahdiyen'den Kömürcü Sivrisi'ne 1400 metrelik yine bir parkurumuz var. Planladığımız. İnşallah onu da yaparız. Onun arkasında yine bir Çatal Sivri var. Onu da Çamur Hamamı'ndan yapabileceğimiz. Burada birçok parkurumuz mevcut. Ama biz ilk olarak, öncelikli olarak şehire araçsız patikalardan başlamak istedik.
Herkesin yapabileceği.
Herkesin ulaşabileceği patikalardan başlamak istedik. Onun için bugün ilk olarak Çakallar Deresi'ni seçtik. Şimdi buradan çok az bir asfalttan devam edeceğiz ama daha sonra tekrar patikalara geri döneceğiz.
Bu Çakallar Deresi parkuru ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Herhangi bir araca, herhangi bir malzemeye kesinlikle ihtiyacınız yok. Yanınızda sadece rahat edebileceğiniz bir spor ayakkabı, rahat edebileceğiniz kıyafetler, biraz bir miktar su, biraz işte enerji verici işte kuru yemiş ya da işte muz, elma gibi bir şeyler almanız yaklaşık 3-3,5 saatlik bir parkur yeterlidir. Kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir araç, yani sahilde evinizden çıkıp bu rotaya başlayıp bu rotayı tekrar sahilde gönül rahatlığıyla bitirebilirsiniz. Salihli Şehir TV.
Az önce de bahsettiğimiz gibi yani Bahçecik çok geniş bir alana yayılmış bir köyümüz. Değişik mahalleleri var işte. Pamuk Tarlası dediğimiz birinci mahalle. Buradan gidiyor. Daha sonra işte yine yukarıda Bahçecik'te göreceksiniz.
Şimdi burayı anlatalım bir Hamit abi. Şimdi asfalttan, yani ilk patikadan çıktık asfalta, Bahçecik köyü asfaltına. Yol burada ikiye ayrılıyor. Aşağı Pamuktarla Mahallesi'ne. Biz hemen soldan durağın oradan sola doğru tekrar patikaya ineceğiz. Ve bizi aşağıda dereye eski bir köprü var. Bahçecik Köprüsü sanıyorum, yani ismini de bilmiyorum, yanlış da söylemiş olmayalım. Orada bir mola vereceğiz. Ama bu rotayı takip edecekler için burada iz. Buradan değil, durağın oradan tekrar patikaya bağlanacaklar.
Şu levhayı da gösterelim. Buradan sonra tekrar işte Hacı Ömer levhasından devam ediyoruz. Fakat yukarıya çıkmayacağız. Yukarıda villalar var. Villalara devam etmeyeceğiz. Tekrar vadinin içine döneceğiz.
Buradan sola doğru gideceğiz. Evet.
Buradan da söyleyelim. Arkadaşlar yol buradan Bahçecik yolundan aşağı doğru villaların oradan indik. Yol buradan tekrar ikiye doğru ayrılıyor. Biz artık dereye doğru ineceğiz. Bu çeşmeyi gördüğünüz andan itibaren hem gelin buradan bir güzel suyunuzu için hem de buradan aşağı doğru devam ediyorsunuz. Artık zaten bunun sonunda köprüye varmış olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Çakallar Deresi'nden başladık. Bahçeci'ye çıktık. Şimdi tekrar Çakallar Deresi'ne geldik. Buradan itibaren Hamit abi şimdi burası neresi? Bu köprüyü, bu dereyi ve buradan sonrasını size anlatacak.
Evet. Şimdi parkurumuza demiştik ki Çakallar Deresi. Evet, şu anda görmüş olduğumuz dere, yani Çakallar Deresi. Bu dere şu anda bir köprüye geldi. Bu köprü Bahçecik'le Karaağaç arasında ayıran bir vadide Çakallar Deresi ve bu köprüde sanki bu iki köyü birleştiriyormuş gibi düşünebiliriz.
Aynen.
Yani tabii yukarıdan yine birleşmeler var ama biz trekkingçiler için burası çok nostaljik bir yer. Yani buranın bir şeyi var ama çok uzun yıllardır kullanılan bir köprü gibi geliyor. Ben yaklaşık 10 senedir bu köprüyü görüyorum ama daha evveliyatı ne kadardır bilmiyorum.
Doğru. Ya burası trekkingçiler için çok popüler bir parkur.
İlla ki bir geçmişi vardır. Evet.
Çok da kolay bir parkur.
Genelde burada biz mola veririz. Burada çayımızı kahvemizi içeriz. Burada sohbetlerimizi, muhabbetlerimizi ederiz. Şu anda mevsim olarak suyu akıyor, dere akıyor. Bu da bizim için güzel bir görüntü, görsel oluşturuyor.
Mayıs sonuna kadar herhalde akıyor değil mi?
Akıyor, Mayıs sonuna kadar akıyor. Ve şunu da söyleyebiliriz. Bu dere şu anda ayrıca tepesi dediğimiz, Bozdağların ayrıca tepesi dediğimiz dağdan beslenen bir dere.
Hayır.
Tabii bunun kolları var. Eğer bu dereyi boyunca sağlı sollu, yani dere içerisinden değil de derenin sağından veya solundan zirveye doğru yürürsek ayrıca tepesine ulaşmış olacağız.
Ayrıca oraya da yapacağız inşallah.
İnşallah onu da ileride yapacağız.
Aynen öyle.
Evet, Bahçecik köprüden yukarıya artık çıktık. Tekrar arkamızda Karaağaç, tabelada zaten var. Karaağaç asfaltına buradan zaten yol Kurudere Caddesi'ne kadar devam ediyor. Buradan şimdi biz biraz asfalttan yaklaşık bir 700-800 metre yürüyüp tekrar patikaya bağlanacağız. Oraya kadar şimdilik görüşürüz. Buradan yol Salihli istikametine devam edeceğiz artık. Evet. Bahçecik'ten çıktık. Karaağaç. Karaağaç'tan artık asfalttan ayrılıyoruz. Buradan Cephanelik patikasına doğru ilerleyeceğiz.
Evet hocam. Geldik yine yol ayrımına.
Evet.
Ne yapalım?
Şimdi Karaağaç asfaltından patikaya bağlandık. Burada yol ikiye ayrılıyor. Buradan yol aşağı doğru gittiğimizde Cephanelik tarafına tekrar bir patikaya çıkıyor. Buradan gittiğimizde de Karaağaç Mezarlığı'nın, yani bizim gideceğimiz rotada da Karaağaç Mezarlığı'nın oraya doğru ineceğiz. Bu yol dediğim gibi aşağı kadar Cephanelik tarafına kadar gidiyor. Yani buradan iki istikametten de buradan da gitseniz, buradan da gitseniz yol artık Salihli'ye doğru çıkıyor. Biz şimdi Karaağaç Mezarlığı'na doğru ineceğiz.
Haydi.
Evet, artık yavaş yavaş yürüyüşümüzün, parkurumuzun sonuna doğru geliyoruz. Zaten Salihli göründü. Sol tarafımız Karaağaç Mezarlığı. Şehir stadımız. Devamında zaten böyle Acısu Sokak. Sağ tarafta belki buradan görünür Menderes Caddesi. Biz buradan Karaağaç Mezarlığı'na doğru değil, Cephaneliğe doğru sağa dönüş yapacağız. Oradan aşağımızda, altımızda vadi var. Vadiye doğru ineceğiz. Haydi devam edelim artık.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Razlı'dan başladığımız Çakallar Deresi trekking parkurumuzu Cephanelik'te noktaladık. Yaklaşık 5 saatlik bir aktivite oldu. Bunun 3,5 saati falan yürüyüşle geçti. 1-1,5 saat çekim desek. 5 saatlik güzel bir parkur oldu. Yaklaşık 12 kilometre sürdü parkurumuz. 20.000 adım kadar da adım attık. Bu da bize 1000-1500 arasında kalori yakımı da sağladı. Parkurları sizlere anlatmaya çalıştık. Daha da anlatmaya devam edeceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Biz çok beğendik. Çok mutlu olduk. Hamit abi ne düşünüyor?
Evet.
Ayrıca rehberliği için de kendisine çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yani güzel, bu kadar güzel bir ekiple bir arada olmak benim için de çok gurur verici bir olaydı. Vallahi güzel bir parkur oldu diye düşünüyorum. Hava da güzeldi. İlk olarak ilk deneyimimizdi, yani çekim olarak ilk deneyimimizdi. Bilmiyorum artık bir takım hatalarımız olmuş olabilir. Bu zaman içerisinde ki bundan sonraki çekimlerde sizlere daha iyi görüntüler, daha iyi anlatımlar inşallah sunarız diye düşünüyorum.
İlk çekimimiz gayet keyifli oldu. İnşallah bundan sonrası daha güzel olacak. Bir hatamız olduysa affola diyoruz. Salihli Şehir TV kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu başlangıç parkurumuzdu. Bundan sonrası için inşallah birçok parkur belirledik. Bunların hepsini birlikte rehberimiz Hamit abi, Hamit Ünsel, onunla birlikte aramıza işte belki daha fazla yeni arkadaşlar katılacağız. Onlarla birlikte bu bölgedeki bütün trekking parkurlarını, bütün doğal güzellikleri sizlere anlatmaya, aktarmaya çalışacağız. Salihli Şehir TV'yi takip etmeyi unutmayın.